Öpüyorsam ayrılığı gözünden söküyorsam yüreğini göğsünden geçiyorsam gözlerinin içinden sana olan sevdamdandır bilesin geçiyorsam bir çiçeğin özünden sana olan sevgimdandır bilesin Meğer ne yalnızız insan olmuşsak Yaprak gibi Dalda sessiz solmuşsa Yeri gelmiş acı ya da gülmüşsek Sana olan sevdamdandır bilesin Yeri gelmiş ayrılığa gülmüşsek Sana olan sevdamdandır bilesin Biliyorum sen yine parmak uçlarında üşüyorsun. Aramızda kıvrılıp yatan uzaklığa inat, Ayaklarınla kasıklarımın kasırgasını, Ellerinle yüreğimde yaktığım ateşi düşlüyorsun. Sularımız sızıp karışıyor ay karanlıkta, Ve çırılçıplak bir ırmağa dönüşüyoruz yatağımızda. Apansız pencerende gülümsüyor güneş, ne güzel. Bütün parmakların tıkır tıkır üşüyor. İştahla biliyorsun yaşamaktır aşk Geceyle gündüzün sessiz geçişimidir bir uyku boyunda Delice bir yangı parmaklarının buzulunda Ah şart. her yerimiz nasıl da şaşırıp kalmaya istekli Karşılıksız sevebilmek sevda Gerçek seven küle dönmüş her çağda Elim kolum bağlanmışsa kıyımda Sana olan sevdamdandır bilesin Sevdunayım gebermişsem kıyımda sana olan sevdamdandır bilesin